Yunus Aleyhisselam'ın kurtulmasına sebep olan şeyin de zikir olduğunu ayet-i kerimede Mevla beyan ediyor. Bak Saffat suresinde ne diyor? Estağfirullah. Felevlâ ennehu kâne minel müsebbihin. Eğer o Yunus Aleyhisselam çokça tesbih edenlerden olmasaydı, demek ki çok tesbih edenlerden, zaten zikir ehli, peygamber. Ama Mevla bunu yani Kur'an'da beyan etmesi, özellikle bize bunu ifade etmesi, bize burada ne yapıyor Mevla? Bir mesaj veriyor. Evet, bir ders veriyor, bir ibret var burada. Balığın karnındaydı ya Yunus Aleyhisselam. فَلَوْلَا اَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. Eğer o tesbih edenlerden olmasaydı ne olacaktı? لَلَبِثَ ف۪ي بَطْنِ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. İnsanların diriltileceği güne kadar balığın karnında kalacaktı diyor. Yani ne anlıyorsun? Balığın karnında da kıyamet kopuncaya kadar kalacak değil. Balık kalmıyor ki o kalsın. Ne anlıyorsun buradan? Demek oradan kurtulamayacaktı. He? Demek orada vefat edecek. Yani balığın karnı, okyanusun dibi Yunus Aleyhisselam'a mezar olacaktı. Ama o tesbih edenlerdendi. Onun için orada yaptığı zikir La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. İşte bu zikirle ne yaptı? Balığın karnından kurtuldu ama o zikirle kurtuldu ama daha önce de tesbih edenlerdendi. Bak bu ayrıntıyı unutmamak lazım. Başka bir ayette de ne buyurmuştu? Hani festecebnâ lehu ve necceynâhu minel gam. Biz onun duasına icabet ettik, gamdan, kederden kurtardık. Ve kezâlike nuncil müminin. İşte böylece müminleri de kurtarırız Mevla buyuruyor. Onun için Efendi Hazretlerimiz tabi bunları çok ayetleri tefsir ederdi ve özellikle bu zikri çok yapmamızda tembih ederdi. Yani sıkıntılarım vardır, dertlerim vardır. Özellikle nefis balığının karnından kurtulmak için, streslerden, bunalımlardan, artık bana çare yok, çözüm yok. Önümde bütün kapılar kapandı, sıkıntılar var, maişet derdi var, şu var, bu var diye adeta balığın karnında manevi bir böyle bir efendim baskı altında, stres, bunalım içinde kurtulma çareleri arayanlar ne yapacak? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu tesbihatı, bu zikri çok yapacağız. O zaman o sıkıntıların karnından kurtulmak nasip olur. Ama bunun için de ne lazım? Dara düşmezden önce de tesbih edenlerden olmak lazım. Ne işin var şimdi? He? Allah de işte zaten cuma saati. He? Al eline tesbihi, ne yap? Allah de. Cuma surelerini oku. Misal.